Özellikle salgınla mücadelede temas, mesafe ve izolasyonun son derece önemli olduğunu hep konuşuyoruz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüs nedeniyle yüz yirmi üç kişinin daha hayatını kaybettiğini, dört bin altı yüz yetmiş dört kişiye daha tanı konulduğunu açıkladı. Böylece Türkiye'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı iki bin yüz kırka, vaka sayısı doksan bin dokuz yüz seksene yükseldi. Sağlık Bakanı Koca açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Bugün bin dört yüz elli dört hastamız daha şifa buldu. En az virüs kadar ısrarcı olmalıyız. Bu savaşı sağlık ordumuzun özverisi ve tedbirlere bağlılıktaki ısrarımızla kazanacağız. Sağlık Bakanı yirmi üç Nisan'dan itibaren başlayacak olan sokağa çıkma yasağına herkesin uymasını istedi. Toplumsal hareketin virüs hareketliliğini tetiklediğini ifade eden bakan, virüsün yayılma hızının tepe noktasına yaklaştığı bu dönemlerde sosyal mesafeye her zamankinden daha fazla dikkat etmeliyiz dedi.